Dicle Nehri'nin bereketli havzasındaki UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Diyarbakır'daki sekiz bin yıllık Hevsel Bahçeleri mevsim itibariyle sarı, kahverengi ve yeşilin en canlı görüldüğü yerlerden biri haline büründü. iki yüz dolayında kuş türünün yanı sıra sincap, susamuru, sansar, tilki ve alaca sansar gibi on civarında memeli türüne de ev sahipliği yapan Hevsel bahçelerindeki ağaçların oluşturduğu renk cümbüşü vatandaşları Millet Bahçesi'ne de çekti.
Yani buraya geliyoruz işte hayvanlar yani dışarıda olduğu için fayda görüyoruz. Hevsel Bahçesi yani eşsiz bir güzelliğe sahiptir. Yani bütün şu anda mesela Türkiye'nin göz bebeğidir. E bir de Diyarbakır güzelliği eklenince yani bir başka güzel oluyor. Devlet mesela buraya çok önem vermiş. Hevsel başlı başına yani çok güzeldir. E bir de mesela Millet Bahçesi eklenince, bu manzara eklenince tabii ki bir başka daha bir başka güzel oluyor. Burada dolaşılmasa, gezilmese e ne anlamı kalır? Hani zaten bir bah e, Hevsel Bahçesi'nin bir anlamı kalmaz. Tabii ki burası mesela piknik alanı olmuş. Her türlü güzelliği saçıyor. Hani millet gelmese insanın olmadığı yerde güzellik olur mu? Her şey insanla güzel olur. İnan et doğada ne kadar güzel olursa olsun insan olmadığı sürece o doğanın bir anlamı da yok, o bir güzelliği de yok. Ama insanla güzelleşir.